Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben yeni karakterler çıkardım, hemen size göstereyim. Bu yeni, bu yeni, bu yeni. Çoğu yeni karakter ama şu Emz'le ben oynayacağım. Hadi devam edelim. Başladım oyuna. Şimdi takımlı hesaplaşma moduyla oynayacağım ben bütün. Hadi devam, hadi hızlıca başlayalım.
Follow me?
Az gerek yok şuradan yapmaya gerçekten yani. Boşuna gidiyor yapacağımız mermiler. Ne kızıyorsun lan? Bir şey mi yaptım sana?
Time for a detox. Hashtag no filter.
Hadi oyunu ben kazanırım umarım. Çünkü ben bu oyunu çok seviyorum. Ama Roblox'u daha çok seviyorum. Ve bu sanırım bizim takım olduğumuzu bilmiyor. Bana vurmadan çünkü az önce sıktı.
Time for a detox.
Hadi hadi öl öl. Ölüyor. Hayır. Arkadaşım var değil mi? Hayır ya. Hadi devam edelim. Umarım siz de Brawl Stars oynamamı sevinmişsinizdir.
I'm so overpowered. About this.
Çünkü kanalımı kapatacağımı düşünen olabilirdi. Hadi yeni turumuza geç. Yanlışlıkla ben harita değiştirmeyi unuttum. Neyse bir şey olmaz. Hadi devam edelim. Tüm takımlar birbirine karşı.
Does someone here follow me?
Benimki çok kötü. Boş boş sıkıyor zaten. Ben mermilerimi böyle şeyler için kullanmayacağım için. Boşuna sıksın. Neyse.
Try some zombie by me.
Hadi öldür bitsin.
Stop the hate.
Öldür bitsin şu mücadele. Hadi hadi hadi. Hep bir zahmet öldürdün yani takım arkadaşı. Ne kadar da sana zahmet oldu. Adamın bayağı
I can finally breathe again.
ben ama arkadaşıma yardım edeyim.
Take a chill
Hadi öl yani. Ben de ölmek istemiyorum. Yeterince dayanmıştım zaten. Of ya, neden öldüm? Neyse, takım arkadaşım iyi oynuyormuş. Devam edelim. Tekrar mı oynasak? Ben tekrar oynayacağım. Diğer oyuncular bekleniyor. Ya ben yine mi unuttum değiştirmeyi? Neyse, takım arkadaşım iyi oynadığı için bence oynuyor.
They say she's too wrapped up in herself.
Hadi devam edelim.
Hashtag haters.
Hadi yani. Hadi biraz, biraz sandım arkadaşım AFK. Bizi mi öldürüyor mu? Ben onun yanında kalayım. Onu korurum ben. Gölgelere bakıyormuş gibi değil mi? Şimdi birileri öldürüyor diğerlerini. Böylece biz hayattayken biz ölmüyoruz. Ve kimse bizi fark etmiyor. Abi bizi biri gördü sanırım.
Try some zombie by me.
Ben öldürdüm onu. Takım arkadaşım öldü. Hemen öldürdüm. Hemen ya diğerlerini kullanmak için 2 saat mi harcıyorsun kardeşim sen? Neyse, kazandık arkadaşımla.
Hashtag winning. I'm so overpowered.
Şimdi değiştireceğim.
About this.
Sıcak bölgeyi oynayalım. Arkadaşlar, benim kulübü yapacağım. Hemen göstereyim size. Kulübümün ismi, ay, açıklama YouTube. Kuzen grubu yaptım çünkü kuzenlerimi alacağım gruba. Kuzen grubu. Katılım açık, gereken kupa 400 olsun. Aile dostu açık. Kurgu oluştur. Evet, 8 daha VP eksik atıyor. Param yokmuş ama ben eğer yaparsam böyle olacak, haberiniz olsun. Sizi belki katabilirim. Takipçiler grubu da yaparım size özel.
Bence güzel. Güzel takımımız.
They say she's too wrapped up in herself.
Yani beğendim takımımı.
Hashtag haters. Buy some zombie by me.
Öldüm ya. Neyse devam edelim.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Üzmeye gerek yok kendimi. Çünkü arkadaşım burada.
Really totally not getting a friendship bracelet.
Öldüm ya. Ne kadar da söylüyorum bu Emz'le.
I'm only here for the trophies. Not from that angle.
Hadi devam edelim.
I won't like your next post.
Evet ölüyorum. Sanırım arkadaşım ultiler yani. Böyle şey yok.
I'm only here for the trophies.
Bizim o diğer Emz'i öldürmüşler. Ben değil ama.
Buy some zombie by me.
Biz buraya almayız. Kendi takımımızdan olmayanlar. Bizim takımda olsaydınız. Bizim sorunumuz değildi. Neyse biz sıcak bölgeyi ele geçirdik. Evet, eğlenceliydi bu tur. Ben 4 kişi, bu 5 kişi. En az kişi ben öldürmüşüm.
Hashtag winning.
Tekrar oynayayım. Bence bu sefer farklı bir tur oynayalım. Aa, yine ender bir şey gelecek kesin. Umarım güzel bir şey gelir. Aa, sana bir şey açacağım. Aldım altınımı. Sonraki hedefimi de biliyorum. Hadi oynayalım. Şimdi haritamı değiştireceğim. Bence duello yapacağım ben. Önceki duellodaki arkadaşlarım. Ben bunu değiştirmeyeceğim. Bunu değiştireceğim. Bu en güçlü isim seçeceğim. Bunu kullanıyorum ama o kadar da güçlü biri değil. Bunu yapacağım onun yerine.
The box goes boom!
Bir dakika arkadaşlar. Yaptım. Yeterli bu kadar ona. Çünkü zaten o adamı çok kullanmıyorum. Ben hep Emz'i genellikle kullanacağım. Ama Nita'yı da kullanırım her zaman. İlk Emz'le savaşacağım.
I'm only here for the trophies.
Çok iyi.
Gotta get rid of that smell.
Hayır ya, Emz'le öldüm. Olamaz. Keşke Emz'i sona bıraksaydım. Olsun, ben saklanacağım. Nasıl yapayım? Tamam yap. Hemen öldüreyim derken ne yap? Hemen öldüm. Çok iyi oynuyor adam kesin.
Öldüm ya. Turu kaybettim. Ne kadar üzüldüm bilemezsiniz turu kaybettim diye. Ama eğlenceliydi yani. Adam hiçbir karakterini kullanmadı resmen.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bu sefer de savaş topu oynayalım siz isterseniz belki. Savaş topunu da oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Hadi ama. Sonunda başlıyorum tura yani. Arkadaşlar hemen devam edeceğim zaten.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag hate. I'm like feeling so attacked right now. Gotta get rid of that smell. I will destroy you. I won't like your next post.
Tam da atıyordum topu ya. Umarım bizimkiler iyi oynuyordur yani.
I'm only here for the trophies.
Ben de diyorum neden bunu atma seviyesi hadi.
I can finally breathe again.
Ya bana bunu gereksiz ya.
Are you serious?
Öldüm ya. Bizim yeri atmadan hemen doğacağım. Böylece atarım. Gol attık sanırım.
Did someone here unfollow me? Gotta get rid of that smell. And I
Gol attım. Evet, eğlenceliydi bu.
Time to update my blog.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizlere görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.